Like Nastya.
Aa, Nastya, merhaba.
Dünyanın en iyi bakıcısı. Beni mi çağırdın? Aa, evet, hadi içeri gel. Hmm, ha? <laughs> Sizinle ne yapmalıyım? Hmm. Aa, hadi böcekleri öğrenelim. Tamam. Bu bir örümcek.
Ew.
Aa, vay canına, bu bir kelebek.
Vay canına.
Vay canına, bu bir çekirge.
Vay canına.
Hı?
Ew.
Evet. Uğur böceği. Aa, hey. Ah, hayır, kaçtılar. Ah.
Ew.
Onları yakalamamız gerek. <laughs> Yardım edin. Aa! Tüm örümcekleri yakalamamız gerek. Örümceklerden korkuyorum, yardım edin. Um. Hadi yapalım. Hmm, baba. Bak, örümcekler orada.
Hmm, bana bak. Aa, ee. Aa. Ha? Örümcekler nerede?
Ah, dur, kıpırdama.
Neden? Ne yapacaksınız? Ah. Aa. Hı?
Gittiler. Ah, gittiler. Şimdi ne yapacağız?
Hmm. Aa, örümcek yavaş ha. Hmm, ihtiyacımız olan bu. Evet.
Evet. Evet. Hadi onları toplayalım. Başardık.
Hmm. Hı. Hı. Aa. Hmm. Aa, ne oluyor? Aa, çok ağır. Hmm. Aa. Merhaba, merhaba, merhaba. Aa.
Ah.
Çocuklar, bir çekirge gördüm.
Endişelenme, onu bulacağız. Evet. Hmm. Hmm. Aa. Aa. Aa.
<laughs>
Hadi onu yakalayalım. Baba yardım et.
He, geliyorum.
Seni buldum. Kavanoza koy. Tamam.
Teşekkürler.
Rica ederim. Hoşça kal. Na na na. Hmm. Aa. Aa, oo. Aa. Ne kadar çok harika kelebek var. Aa. Vay canına. Hadi tüm kelebekleri toplayalım. Hmm, bir fikrim var. Bak ne buldum. Kelebekler çiçekleri sever. Hmm, bir fikrim var. Bak ne buldum. Vay canına, işe yarıyor. Şşt. Tamam. Ah, aferin çocuklar. Sorun değil her zaman.
Hı. Hmm. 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 Ne oluyor? Hmm. Yardım edin, şapkam uçuyor.
Aa, hadi yapalım.
Yaşasın şapkam. <laughs>
Ah, bak bir uğur böceği. Merhaba. Tüm böcekleri topladık. Ahem. Böcekleri eve götürme zamanı. Başardık, yaşasın. Vay canına.
Aferin Nastya, en iyi bakıcısın. Teşekkürler.
Rica ederim. Beni her zaman arayabilirsiniz. Hoşça kal.